Selamlar millet. Video geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Twitch.tv/fixiew Twitch adresimiz. Oradan her gün yayın açıyoruz. Sizlerle birlikte oynuyoruz. Siz de yayınlara gelmek için kesinlikle ama kesinlikle açıklamadaki Twitch adresinden yayınlara katılmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Neyse. Let's go.
Videoda emeği geçen Ali, CS Can, Vrit, Tulay, İnba ve tasarımcı Musalat'a çok teşekkürler.
Şu gözlüğüm kirlendi ya. Ali, CS Can, Brit.
Videomuza geçelim.
Evet, bunlara teşekkür ediyorum. Evet, Panzoid'den yapılmış olan bir video.
Introsu nasıl?
Panzoid'de aynısı var.
<laughs> Doğru. Ben de Panzoid'den yapıyorum. Neyse dur.
Evet, 4 canı kalan. Güzel.
Video biraz kasıyor sanki.
Video normal vuruşlardan render programıyla alakalı galiba.
Olabilir. Biraz kasıyor çünkü.
Normal vuruşlar bu arada, hani aşırı iyi denilmez bence.
Aa, gene iyi sprey. Bakayım.
Yani Spectre skin'i güzel. Güzel.
Oy. Oy temiz temiz temiz.
Evet. Temiz. Çok temiz. Güzel.
Infoyu aldı. Körü attı. Ha.
Orada bitirdi galiba. Aynen.
Güzel.
Hoş. Abi şu Phantom skin'le skill'iyorum ya.
Bu Phantom skin çok güzel.
Ay bayılıyorum.
Ve onun infosunu nereden aldı? Dur be. Cypher mı aldı?
Ses duydu.
Ses mi duydu?
Hı hı.
Olabilir, evet. Koşarak geliyor çünkü.
Bir de CS efekti koymuş ya.
Kanka şimdi şey olmak gerekirse telifsiz müzik seçmiş zaten. Bu telifsiz. Müzik kötü. Vuruşlar güzel. CS sesi de pek olmamış sanki ya. Olmasa daha iyi sanki.
Cuk oturmamış.
Aynen. Ya yo. Hani olmasa daha iyi bence.
Tamam, hoş, tertemiz.
Ama emek var bak. 2v4 atıyorlar zaten.
Aynen. Evet, bu vuruş gazla taranarak vurulmuş. Hoş. Bak,
Aa güzel. Tamam.
şunu öneriyorum ben. Hani CS efekti koymasaymış daha iyi olabilirmiş açıkçası.
Aynen aynen.
Çünkü cuk oturmamış.
Zaten ilk montajı galiba Ripperk.
Pompalı normal bir vuruştu.
Yo gene baksana bayağı iyi yani, HS falan atıyor da. Bak bak.
Abi ben dürbün açmadan vuramıyorum ya. Solda aldı infosunu vurdu. Güzel.
Bayağı iyi ya. Tamam. Vuruşlar bu gayet iyi. Chat ne diyorsunuz?
Bakayım chat'e.
Aa, burada ölmemiş. Vallahi şans.
Vuruşlar iyi bu arada. Haberiniz yani olsun. Vuruşlar hoş.
Oy.
Ama arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Böyle videolara katılmak istiyorsanız DC yazıp gelebilirsiniz.
Hiç ben yayın sohbetini nereden bakacağım sadece?
Görüşürüz. Bay bay.
Hani yayın sohbetini nereden alacağım?
Ben telefondan bakıyorum da chat ne diyorsunuz? Kaç puan verelim Ripperk'e? Vuruşlar 5 üzerinden 5. Montaj 5 üzerinden 2. Genel olarak 10 üzerinden 7 verelim mi? İyi iyi.
Vuruşlar bence hoş ya.
Vuruşlar gayet iyi. Bir tek montaj sanki tam oturmamış. Onun dışında güzel yani. Bak zaten dur bakayım ne yazmış. Attık daha ha. Ya güzel güzel ya. Güzel yani.
Ya hoş yani. Ben beğenildi. Fix de beğenildi.
Güzel güzel. Kimi yorumlayalım şimdi başka?
Bir dakika.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm tucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.